Demir Ligi'nde yağmacı vandal nasıl olacak? Videonun başlığı ne biliyor musunuz mu?
DİLENCİLERLE BİR GÜN.
<laughs>
Canım abim, canım YouTuber'ım abi. Abi götünü alayım bir tane vandal ya.
Yeter gıdıklandım. Al.
Abi sen M D L'er misin?
Yürü be!
E kolu yapacağım bir de.
Ananı sik.
Oy ha. Ya niye bıraktınız A'yı?
Ne bileyim.
<laughs> Ya böyle bir oyun olabilir mi ya?
O ne öyle?
Atacağın şeyi
<laughs> Sage duvar ör duvar şuraya.
Eee?
Öyle değil lan. <laughs>
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın?
Phoenix rushlama baba.
Ben, ben.
Nasıl bir teşko çıktınız lan siz? <laughs> Evet selamlar. Ustaların Ligi'nden tekrar merhaba. Aynen. Demir Ligi. Tabi Ustaların Ligi oğlum. Girmek isteyen giremiyor. Çıkmak isteyen hiç çıkamıyor. Çok enteresan bir ortam var.
Gerçekten.
Nereden de bulaştım
diyenler de var.
Abi ben demirden başka yapamam
diyenler de var. Siz hangisindensiniz bilmiyorum ama ben demir olmazsa ben de olmam kardeşim diyenlerdenim. Şimdi başlıkta da gördüğünüz gibi bugün sadece yağmacı Vandal ile oynayacağım. Bakalım Demir Ligi'nde yağmacı Vandal nasıl olacak? Ben de bilmiyorum. Hadi görelim o zaman. <laughs>
Bu arada hala kanala abone değilsen lütfen aşağıdaki butonları kullanarak kanala abone olmayı unutma. Hadi şimdi oyuna geçelim.
Ben bir D J'yim kardeşim.
Ben bugün lanet olası bir D J'yim ona göre. Bind haritası güzel, sarar.
Of, heyecan sardı.
Şimdi ilk elden vandalımızı alamadığımız için mecburen bununla gideceğiz ama hiçbir şey almayacağım. Full eco git takılacağım bu el. Kardeşim niye gelmiyorsunuz ya? Buraya mı deniyoruz ilk baştan? iki bin I Q. Hadi bakalım. Boom. Ay güzel.
Abi sen M D L'er misin?
Hadi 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 hadi. Ay kör oldum lan. Aldı yağmacıyı aldı.
Reis vandalist daha atar mısın?
Sağ ol.
Bir yağmacı da ben alırım.
Var mı bana? Sağ ol.
Sağ ol kanka.
At aman at aman at, uğraştırma. Hadi ya.
Lan ben.
Keşke çocuğa verseydim.
Bana baksana mal mısınız ya? Reis. Geçmişim sikerim ha.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan? Bu bir.
Atım gel can atım.
Güzel. N T. Jet gel vereyim gel.
Siktir amca.
La gel lan.
Nasıl kızdırayım onu gördüm.
Ananı sik.
Takas. Tak.
Arka var pazar.
Pazar artık yok kardeş.
Reyna var ama haberin olsun.
Artık Reyna da yok kardeş. Varmış. Başka kim istiyor oğlum?
Ben ben.
Herkes istiyor.
Herkes istiyor herkes.
Ben de ben de ben.
Atmadım.
Kuyruğu gibi oldu amına koyayım.
Reis.
Ya yeter yürüyün hadi lan. <laughs>
Hadi hadi gel hadi hadi at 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 at.
Ben senden kurtulamayacağım mı lan?
Al sana bir borcum vardı.
Sage artık yok kardeş. Bunlar çok arka oynuyor arkadaşlar.
Lan yok.
O bu çocuğu arkaladı beni de. Reis'cim canım abim, canım YouTuber'ım abi.
<laughs> Ben şu
Bir yardımcı
Abi götünü alayım bir tane vandal ya.
Phoenix'i vurup geleyim.
Neredesin lan?
Oh, bugün de ekmeğimizi aldık.
Oy ha. Şimdi iki bin I Q kullanıp takımdan ayrı bir şekilde oynayacağım.
Orospu çocuğu.
Buradaki Sage'i ağlatalım.
Aynen çok.
Ha geliyorlar.
Kıyamam ya. Kaçamadı da.
Reis'cim canım abi. Abi ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Kanala abone olun lan, o zaman atarım.
Allah yarına bir
Bu.
Yine markam.
O, o üçü de T P'de.
Gene alamadım ultiyi boşuna attım amına koyayım.
Benim.
Aa vurmuşum lan yirmi dokuz vurmuşum.
Oy oğlum hepiniz mi öldünüz lan?
Amına koyayım.
<laughs> Ben meydanı boşalttım geldim.
Çocuğu Sova'ya portal değil.
<laughs> Videonun başlığı ne biliyor musunuz mu?
Diren, DİLENCİLERLE BİR GÜN.
DİLENCİLERLE BİR...
<laughs> E aynen hepimiz burada kalalım da zaten diğer taraf Allah'a emanet.
Abi oyunun amacı... Ananı sikeyim.
A A'yı bırakmayın oğlum lan. <laughs> Ya niye bıraktınız A'yı?
Ne bileyim.
<laughs> Ya.
A'ya kuruyorlar.
Aferin bize. Nasıl lan ya?
Yapma.
Yürü be!
Öldün. Arkan onun.
Ananı sikeyim. Bıçak yedim ya.
Yakışır.
Abim canım abim benim reisim ya.
Yok abi yok abi. <laughs> Allah versin kardeşim hadi.
Abi.
B gene boş. Ne oldu? Bizdeki A F K kim? Killjoy.
Orası çocukları be ya.
Amına koyayım.
Geldim yavrum.
Mıhladım.
Al yerde Vandal var.
Ananı sikeyim.
<laughs> Müthiş bir video. <laughs> Kim aldı?
At at ben aldım.
Ekstrasına ekmek kuyruğuna git.
<laughs> İstemiyor.
İsteyemiyorum. Valla
Üç taneden sonra isteyemiyoruz.
oyunu sattık şu an.
Orada kal.
Herkes oyuna konsantre olsun. Bakın rushlamayın. Onların rushlaması gerekiyor. Biz savunan tarafız.
Harbiden koyayım biz niye rushlıyoruz lan?
Heaven baksın biri. B'ye gidin.
E P.
Açan şeyi sikeyim.
<laughs>
E P bir.
Oy kolsuz.
Helal.
O kaç tane abone vardı senin kanalda?
üç bin iki yüz.
Oğlum oyunu sattık lan. Hey. B'ye dön biri.
Tamam aldık aldık.
B'ye B'ye.
Ananı sikeyim.
Gel gel gel. Hepsi burada.
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Oruç çocuklar odun çekmiş.
Böyle bir oyun
Vuruyor.
Spike kuruyor.
olabilir mi ya? <laughs>
Lan gelmiş.
Tamam abi bende. A'dan.
Oruç çocuğu Allah'tan önüme duvar kurdu.
Oy helal.
Ne olur abim lütfen abi.
Alan. Sağ ol. Var mı bana alan?
Eyvallah Burak abim benim.
Sağ ol.
Nasıl bir teşko çıktınız lan siz?
Burayı gözettim.
Reis önünde.
Takım oyunu bu işte beyler.
Helal.
Onlar da şimdi aynı taktiği yapacak.
Baba.
Kanka Heaven'da kal.
Valpe yakışır.
Rushlama.
Amına koy.
Helal lan.
Helal.
Ellerinize sağlık. İyi split geldi güzel. Sage duvar ör duvar şuraya.
Aman tanrım.
Öyle değil lan.
Boş ver.
<laughs>
Helal.
A dön.
Ses var.
Tamam.
Gördüm.
Bir lira var mı be abim?
Helal.
Tamam biz aldık gene yağmacımızı.
Full.
Az önceki attığının düzünü o yolu kapatman lazım. Bekle ben bir pikliyorum buradan.
Aynen. Helal.
Dalga dalga.
Nice.
Gel A bu sefer.
Anan avradını pusuyormuş orada.
Nerede?
Salak amına koyayım.
Yediniz mi lan o A F K numarasını? <laughs>
Mal ya, vallahi mal ya. Oo baba kaç kaç, dön dön dön.
Arkada.
Dön. Solda.
Sage yukarıda, Sage. Adam yukarıda.
Spike bende. Spike yerinde.
Geliyor. Fake atıyor.
Baba sus artık, sus sus.
Çözüyorum.
Kanki çık çık.
Allah Allah sus.
<laughs>
Erkek.
Erkek ya bu böyle ayol.
Öldüm am.
Yok yok.
Suya dikkat.
Can yok can.
Heaven bir, Heaven iki hatta.
Girme, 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 bekle, girme.
Heaven, Heaven, Heaven kap.
Devam.
Heaven'a duvar kurdu.
Bırakın lan beni ibneler.
Şuraya ultiyi ona sal.
Oğlum bak hele gel bak buraya, gel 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 gel.
Ya Allah Allah. Güzel.
Şimdi.
Helal.
Ben bu oyunu biliyorum biliyorum.
Dur bakıyoruz.
Allah kahretsin, arada kaldım ya.
Allah orada pusuyormuş. Helal.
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 Arkadaşlar comeback vermeyelim oyunu. Ciddi please.
Helal lan o.
Mid to o mid kurum push arkama ışınlandı ya.
Son.
Phoenix rushlama. Rushlama baba.
B'de. Phoenix, Phoenix. Ama on sekiz on sekiz gitmem daha iyi oldu benim.
Elinize sağlık beyler. M V P olduk ya.
M V P'sin abi.
Evet dostlar. Valla bugün hiç tahmin ettiğim gibi geçmedi. Ben triggerlanırlar bir şeyler olur derken ben iki tane arkadaşla arkadaş oldum bayağı. İlk başta küfürleştik falan. Sonra baktım çocuklar iyi niyetli, bayağı arkadaş olduk. İkinci el bir daha girdim. İlk oyundan iki kişiyle. Onlara da selamlar buradan katkıları için. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğince kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup beğenmeyi de unutmayın.